Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Problemler denemelerine devam ediyoruz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın 32'li problemler denemelerinin çözümlerine tüm hızıyla devam ediyoruz. Deneme 14'e geldik. 13 denemeyi geride bıraktık. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Her deneme öncesi yaptığımız videoyu uyarı yapalım. 14. denemeyi çözdün. 14. denemenin çözümlerini şimdi inşallah yapacağız. Bu videonun altına geldin. Doğrunu, yanlışını, boşunu, netini yaz. 14. denemeyle ilgili ve süreni yaz. Süre tut mutlaka, en başta onu söyleyeyim. Sonra da analizini yap ki bir kendine geri dönüş olsun. Bismillah 1. Dikdörtgen şeklindeki bir miktar eş kağıdın her biri tam ortasından katlanıyor ve bu kağıtlar iç içe geçirilerek bir defter elde edilip ilk sayfadan itibaren birden başlanarak ardışık sayılarla numaralandırılıyor. Burada dikkat etmenin gereken iki nokta olacak. Dikkat. Dikdörtgen eş kağıtların birinin ön yüzü ve arka yüzünde A artı 1, A artı 2, 4A artı 1 ve 4A artı 2 numaraları yazmaktadır. Buna göre bu defterin numaralandırılmasında kullanılan son sayı hangisi olabilir? Şöyle yapalım. Bir de defter. Şurada defter ortadan ikiye bölen kat çizgimiz olsun. Şu defterin en baş orta sayfalarından biri olsun. Yaprak var. A artı 1 arka tarafta var. Burada ne var? A artı 2. Burada 4A artı 1. En son arkada da 4A artı 2 olsun. Zihninde belirmesi için şöyle düşün. Şöyle kat çizgisi bu. Böyle devam ediyor. Bunu tabii en sonuncusunu kötü çizdim. Onu biraz güzel çizelim. Şöyle devam ettiğini düşünelim. Bla bla. O zaman şöyle düşünüyorum. Her yaprağın son sayfası, en sona diyelim arada başka bir şey var. Aynı yaprağın dikkat et başı ve sonu. Son sayfa şöyle olacak. 4 tane daha ilerleyecek. Devir daim yapacak. O zaman kitabın son sayfası 4A artı 2. Yani çift bir sayı olacak. Son sayfa tek olamaz, tek olamaz, tek olamaz. Üçünü böyle eledim. Peki iki tane çift kaldı. Onların hangisi doğru kabul edeceğim ben? Bunda da şu yorum yapacaksın. Hangi yaprağı kabul edersen et değişmeyecek bir durum var. Son sayfa ile ilk sayfanın toplamı topla 5A artı 3. 5'ine bölümünden kalan 3 olacak. Tamam mı? Son sayfa 72 olursa ilk sayfa 1, son sayfa 72, toplamları 73, 5'ine bölümünden kalan 73. Son sayfa 84 olursa ilk sayfa 81'di. Son sayfa 84. İlk sayfayla son sayfanın toplamı 85. 5'ine bölümünden kalan 3 müdür? Hayır, 5'in katıdır. 5'ine bölümünden kalan 3 oluyor. Yani son sayfamız 72 olabilir. 1 Ceyhan. Aşağıdaki özdeş sürahiler eş 3 ana bölmeye ayrılmıştır. Bu bölmeler ise kendi içlerinde 2, 3 ve 4 eş bölmelere ayrılmış. Şekil 1 ve şekil 2'deki sürahilere yukarıdaki gibi su doldurulduğunda ağırlıkları sırasında 200 gram ve 310 gram gelmektedir. Buna göre boş kap ağırlığı.
Şöyle diyelim, kenara not düşelim. Boş kabın ağırlığına ne diyelim? X. Kap P harfini mükemmel yazdım bu defa. Boş kaba X diyelim. Yorum yapıyorum. Bir defa bunlar eş bölümler. Her birisi 2, 3 ve 4'e ayrılıyor. Hani pratik çözüm için 2'nin, 3'ün ve 4'ün ortak katı 12x olsun. Her bölüm 12x. Eş bölüm. Biri 2'ye bölünüyor. O zaman her bir parçası 6x. Biri 3'e bölünüyor. 12'yi 3'e böldüm mü 4x. 4'e bölünüyor. 3x, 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 3x. Bunda da aynı bölümler geçerli. Şimdi birinci şekilde ağırlık 200 gram. Boş kabın ağırlığına x demiştim. Üstüne de bu kadar su ekleniyor. 6, 6, 4'ten 14x'lik su ekleniyor ve 200 gram geliyormuş. 6, 6 daha 12, 4 daha 16x. Pardon, hata yapmayalım. Evet. İkinci kaba geliyorum. Yine boş kabın ağırlığı var. X değil Y, özür dilerim. Hadi boş kaba Y diyelim, karışmasın. Boş kaba Y, buralara X diyelim. Boş kaba Y dedik. İkinci durumda da boş kaba Y diyelim. Şimdi burada da ne kadar dolu? Yine zaten 3'te 1 12x'ti. 12x daha doldu 24x. Şu üst kattaki parçalar 3x diye 24 3 daha 27x. Tamam mı? Boş kaba artı bu kadar su ne kadar geliyormuş ikinci şekilde? 310 gram. Taraf tarafa çıkarırsam bu bunu götürür. Eksi 11x eşittir. Eksi 110. Eksi eksi artıya var. İki tarafı da 11'e böldüm mü x 10 çıkıyor. X 10'u yerine yazarım. Burası 160. 160'da neyi toplarsın 200 eder? 40'ı. Boş kaba y demiştim. Boş sürahiye. O da 40 olarak bulundu. 2 Denizli. 3'e gelelim. Klasik artık süsleme soruları belli periyotlarda devam ediyor. Mavi, kırmızı ve beyaz daireler kullanılarak aşağıdaki gibi bir süsleme yapılmıştır. Bu süslemede toplam 40 tane beyaz daire olduğuna göre, kullanıldığına göre kırmızı dairelerin sayısı mavi dairelerin sayısından ne kadar fazla? Gidiyorsun görüşat, yani gidişat bu bak. Şurada kesiliyor. Mavinin yanına bir üçlü, mavinin yanına bir üçlü, mavinin yanına bir üçlü, mavinin yanına bir üçlü. Tam takım bittiğinde devam ediyor. Yani şu bir grup. Bir grupta bir beyaz olduğuna göre, 40 tane de beyaz olduğuna göre toplam bu gruplardan 40 tane var. Nokta nokta. İkinci, üçüncü, bu 40. grup en son grup. Tamam. Kırmızıların sayısı mavilerin sayısından ne kadar fazla? Şimdi dikkat et. Kırmızıları hesaplıyorum. Bir grupta 2 tane kırmızı var. O zaman 40 grupta 80 tanedir. Eksi maviler. Bir grupta bir mavi, 40 grupta 40 tane mavi vardır. Aradaki farkı soruyor. O da 40 olarak bulunur. 3 Bursa. 4'e gelelim. Aşağıdaki grafikte un, su ve şeker kullanılarak elde edilen bir karışımın un, su ve un, su şeker oranlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre bu oranlarla elde edilen karışımın un yüzdesi nedir? Şimdi dikkat et. Un, su ve şeker bir oranlaması yapacağız. Birincisinde diyor ki bak 6 kilogram un kullanıldığında 4 kilogram su kullanılır. İkinci oranda da diyor ki 8 su kullandığımda 4 şeker kullanıyorum. İkisinde de ortak değişken sudur. İkisini eşitleyelim. Yani şurayı 2'ye genişletirsem 6'ya 4 ise 12'ye 8, 8'e 4'tü zaten. Aşağıya bak, ikisini tek orana çevirdim. Kilogram olarak. O zaman karışım elde edilsin. Hepsini topladım. 12, 8, 24. 24 kilogramlık karışımın ne kadarı, K demeye de gerek yok artık. Ne kadarı undur? 12'si. Ne kadarı? %50'si olduğu görülüyor. Hani karışımın ne kadar undur? 24'te 12 yarısı. Yani %50'sidir diye biliyorum arkadaşlar. 4 Ceyhan. 5. Şöyle biraz yaklaşabilirim. Bir kalem fabrikası ürettiği her kaleme, kalemleri koyduğu her kutuya ve kutuları koyduğu her kolye firma amblemi basmaktadır. Fabrika her A tane kalemi bir kutuya ve her B tane kutuyu bir kolye koyuyor. Buna göre B tane koli hazırlayan firma kaç tane amblem? Şimdi ambleme bakıyorum. Her kaleme bastığı amblem var. Tamam mı? Kutulara bastığı amblem var ve kolilere bastığı amblem var. Bunların toplamını istiyor. Şimdi zaten B tane koli var. O zaman kolilere bastığı B tane amblem olacak. Neden? Tamam. Her kolye bir tane firma amblemi. Güzel. B kolye de B tane var. Şimdi kutuya bakıyorum. Yorum yapmam lazım. Bak, A tane kalem bir kutuya koyuluyor. B tane kutu bir kolye koyuluyor. Tamam mı? Şimdi şu yorumu yapalım. Şimdi kutulara konulan amblemleri hesaplayacağım. B tane kutuya bir tamam, bir koli, tamam. Ha, bir kolide B tane kutu varsa ters mantıkla düşün. B tane koli var diye. B ile çarparım iki tarafı. B çarpı B tane kutu var. O zaman B çarpı B tane de amblem. Çünkü her kutuya da bir amblem. Şimdi kalemlere geliyorum. Tamam, B çarpı B tane kutu var. Her bir kutuda da A kalem var. Toplam kalem sayısı da budur. Her kaleme de bir kaleme de bir tane amblem olduğuna göre A çarpı A çarpı B tane de kalemlere amblem basılır. Bunların toplamı kadardır. Zaten sana direkt vermemiş. Şıklarda kıllık yapmış. Hepsinde de bir tane B ortak. B parantezini alırsan burada 1 kalıyor. B parantezini alırsan B kalıyor. B parantezini alırsan A çarpı B. B parantezinde bir işlem hatası yapmayalım arkadaşlar. B çarpı A. A tane kalem, A tane koli. Ha, tamam. A çarpı B kalıyor arkadaşlar. Tamam. O zaman bizim elimizde ne kalıyor? Şık olarak Ceyhan diyoruz. Altıncı sorumuza geldik. Dilek bir miktar özdeş karton bardağın bazısını iç içe bazısını ters çevirip üst üste koyup şekildeki gibi bardak kulelerini düz bir zemin üzerinde oluşturuyor. Art arda ve iç içe konulmuş her iki bardağın tabanları arasındaki uzaklık oluşturduğu tüm bardak kulelerinde birbirine eşit oluyor. Yani iki bardağı iç içe koydum mu şu aradaki mesafe ki yeşili hiç görünmüyor burada. Uç noktalar arasındaki mesafeler her yerde aynıymış diyor arkadaşlar. Güzel.
Dilek şekildeki 8 bardaklı kulenin yüksekliğini 28 santim ve 6 bardaklı kulenin yüksekliğini 20 santim olarak ölçüyor. Buna göre 4 bardaklı kulenin yüksekliği. Şimdi bir tane bardağı düşün. Şu yüksekliği, ana yüksekliği x olsun. İki bardak arasında kalan kısım da y olsun. Şimdi birincisinin yüksekliği, şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle kapatalım ki güzel olsun. İki tane x yüksekliği var. Kaç tane bardak arası yükseklik var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Her birine y demiştik. 6y. Ve 28 olarak veriliyor. 2'ne sadeleştirirsem x artı 3y eşittir 14. İlk elde ettiğim bu. İkincisine geçiyorum. 6 bardaklı yani ikinci kulenin yüksekliği de 20'ymiş. Bardağın ana yüksekliğine x demiştik. 2 bardak arası yüksekliği y demiştik. 1y, 2y, 3y, 4y, 5y. Tamam, bu da kaç veriliyor? 20 veriliyor. Taraf tarafa çıkar. Eksi 2y eşittir. Eksi 6'dan y eşittir 3. Y'yi 3 yazarsam burada 9 oluyor. Bunun 5 olması lazım. Yani bura 5 olacak. 2 bardak arası da 3. Buranın yüksekliğini soruyor. Ana yükseklik 5'ti. 2 bardak arası 3, 3 bulunmuştu. 3, 3 daha 6. 10 daha 16 aranılan cevap oluyor. Ceyhan. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Verilen oranlarla kolay bulunur bu. Hangisi A sayısı D sayısının yüzde kaçıdır diye bize bir soru sorulmuş. Şöyle hafif bir alan açacağım kendim. Ondan sonrası kolay. A'ya, B'ye, C'ye, D'ye sütun açalım. Kötü yazdık ama olsun. A, B, C, D. A sayısı B'nin %50'sine. Şimdi atıyorum B'ye 10 diyelim. K'lı ma'lı bir şeyine demene gerek yok. Yüzde hesaplayacağın için onlara gidecek zaten. A, B'nin %50'sine yani yarısına eşittir 5. B, C'nin %10'una yani onda birine eşit. O zaman ters mantıkla diyorum C, B'nin 10 katıdır. C, B'nin 10 katı ise 100. C, D, D'nin %40'ına. İşte burada hesaplama biraz şey olabilir. Şöyle diyelim. D sayısına 100Y diyelim. C sayısı yani 100. D sayısının yani 100Y'nin %40'ına 40Y'ye eşittir. Değil mi? Evet. Şimdi D'yi C cinsinden bulmaya çalışıyorum. İki tarafı da 40'a böldüm mü 2,5 eşittir Y. 100Y istiyor. İki tarafı da 100 ne çarpalım. Ne olacak burası? 250. Her birini tek cinse çevirdim. Gördün mü? Y'den kurtardım. Buradan Y, 250 olduğunu görüyoruz. A, D'nin yüzde kaçına eşittir? A sayısı yani 5 eşittir D sayısının 250'nin yüzde kaçına diye bir oran kurabiliyoruz. İçler dışlardan 500 eşittir 250 x x2 yüzde ikisine eşit olduğu görülüyor. 7 Adana. Özcan ile Mavi'nin şimdiki yaşları toplamı 37 ve Mavi ile Fikriye'nin şimdiki yaşları toplamı 36'dır. Mavi Fikriye'nin yaşına geldiğinde Fikriye'nin yaşı şimdiki yaşının iki katının 2 eksiği oluyor. Buna göre Mavi doğduğunda Özcan kaç yaşındaydı? Şimdi başlayalım. İnceleyeceklerim kişilerin isimlerini yazayım. Özcan, Mavi ve Fikriye. Güzel.
Özcan'ın yaşına A diyelim. Mavi'nin B diyelim. B, C diyelim. Özcan'la Mavi, yani bunlar şimdiki yaşları not düşelim. 37 yaşında 37'ymiş Özcan'la Mavi'nin yaşları toplamı. Mavi ile Fikriye'nin yaşları toplamı da 36. Güzel. Şimdi dikkat et. Mavi Fikriye'nin yaşına geldiğinde, atıyorum 10 yaşındaki kişi bir 20 yaşındaki kişinin yaşına geldiğinde aradaki yaş farkı kadar sene geçmeli. Mavi Fikriye'nin yaşına geldiğinde Fikriye daha büyükmüş. Aradaki yaş farkı C eksi B. C eksi B kadar yaş ilerlemesi lazım. Bunun üstüne C eksi B eklersek şurada götürür C. Geldi onun yaşına. Bunun üstüne C eksi B eklersek 2C eksi B. Geldiğinde Mavi Fikriye'nin yaşına geldiğinde, yani şu durumda tamam. Güzel. Orayı dediğinde yaptı. Geldiğinde yani şu durumda Fikriye'nin yaşı şimdiki yaşının, pardon, Fikriye'nin yaşı geldiğinde Fikriye'nin yaşı burası. Şimdiki yaşının yani C'nin 2 katının 2 eksiğine eşit oluyormuş. Bu bunu götürüyor. Eksi eksi götürür. B'nin 2 olduğunu görüyorum. B2 ise A 35, B2 ise C 34. Şimdi neyi soruyor? Mavi doğduğunda Özden kaç yaşındaydı? Şimdi tek tek yerlerine yazalım. A 35, B2, C 34. Mavi doğduğunda yani 2 sene önce Özcan kaç yaşındaydı? 2 yaş küçülür. 33 olduğu da net şekilde görülür. 8 Ceyhan. Güzel. Aşağıdaki grafikte A noktasından B noktasına ulaşmaya çalışan bir aracın B noktasına olan uzaklığının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Buna göre bu aracın hareketinden kaç dakika sonra B noktasına olan uzaklığı A noktasına olan uzaklığının %20'sine eşittir. Şimdi şuraya açalım, işlem alanı açalım biraz. Temel mantığın ilk önce hızına ilgili bilgi yapman lazım. Çünkü bu dediği aşağıdaki değindiği soru, bize sorduğu soru aracın hızına göre değişir. Biz hızını bilmemiz lazım. Bakıyorum A ile B arası 60 kilometreymiş. Onu da ilk önce tabloya yerleştirelim. A burası, B burası. 60 kilometre. 60 kilometre mesafe var. 15 dakika sonra sıfıra iniyor. Demek ki 15 dakikada 60 kilometre gidiyor. O zaman 1 dakikadaki hızı 4 kilometre. Kaç dakika sonra bu dediği gerçekleşir? Diyelim x dakika sonra. Dakikada 4x gidiyor. 4 dakikada 4x yol gider. Buraya gelir. Tamam. Gerçekleştiği yer burası olsun. Geri kalan yer 60 eksi 4x. T değil x. Güzel. Tamam, kaç dakika sonra? X dakika sonra şu durum gerçekleşiyor. B'ye olan uzaklığı yani 60 eksi 4x. A'ya olan uzaklığının yani 4x'in %20'sine eşittir diyoruz. Bu işlemi yapmak senin için yeterli olacak. 20'ye böl 1, 20'ye böl 5. İçler dışlar 5 ile burayı çarp. 300 eksi 20x eşittir 4x. 24x eşittir 300. 6'ya bölelim 4x. 6'ya bölelim 50. X kaç dakika sonra demişti? Ona zaten x dakika sonra demiştik. 50 bölü 4 2 ne de sadeleştir. 25 bölü 2 olarak bulunur. Ceyhan.
Güzel. Klasik artık bu soruyu kaçırırsan ayıp. Farklı maddelerden yapılmış aynı uzunluktaki mumlardan biri 6 saatte, diğeri kaç saatte? 8 saatte yanmaktadır tamamen. Buna göre bu iki mum yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun iki katı olur. Şimdi mumların yanma süreleri, yani x'ine de x dersin mumların ama işlem kolaylığı diyoruz ya vakit kazanmak için problemlerde. 6 ile 8'in orta katında mumun boyu 48K olsun. Şimdi birinci mum ve ikinci mumun incelemesini yapalım. Birinci mum 6 saatte yanıyor. O zaman saatte 8K'lık yanar. 6 saatte 48K tamamen biter mum. İkinci mum 8 saatte yandığına göre saatte 6K yanması lazım. Bu mantıkla 8 saatte yandığına göre bu daha yavaş yanan mumdur. Değil mi? Güzel. Kalanlarını hesaplayalım. Boylarını. Tamamı 48x'ti. 48K'ydı. Kaç dakika sonra diyor ya arkadaşlar. Kaç dakika diyor? T dakika sonra olsun. Hadi öyle diyelim. Mumun tamamı buydu. Eksiliyor. Saatte 8K eksiliyordu. T saatte 8K çarpı T eksildi. Kalan boyu bu. İkinci mumun da onun da boyu aynıydı. Saat eksilecek şimdi. Saatte 6K, T saatte de 6KT eksilir. Kalan boyları da bu olur. Birinin boyu diğerinin iki katıymış. Hangisi hangisinin iki katı? Yavaş olan bu olduğuna göre bunun boyu eşittir bunun iki katına. 2 çarpı 48K eksi 8KT. Ne diyelim? 2 ile sadeleştirelim bu tarafı da. 24K eksi 3KT eşittir. Karşıda da 48K eksi 8KT var. Bunu buraya, bunu buraya atarsan 5KT eşittir 24K. K'lar sadeleşir. T zaten kaç dakika sonra demiştik. Onu T diye adlandırmıştık. 24 bölü 5 olarak bulunuyor. 10 Denizli. Wow. Tamam, güzel. Evet, ne diyelim şimdi? Aşağıdaki tabloda bir ilçede yaşayan kişilerin yaş aralıklarına göre sayıca yüzdeleri ve o yaş grubundaki kişilerin sayıca dağılımının grafikleri verilmiştir diyor bana. Bu ilçede toplam 4300 erkek olduğuna göre ilçenin nüfusu nedir? İlçenin toplam nüfusu ne diyeyim biliyor musun baba? 100x diyeyim. Bak şimdi adım adım ilerleyeceğim. Bu ilçede yaşayanların %40'ı 0-18 yaş aralığındaymış. Şimdi dikkat et. Erkek ve 40 kız. Dikkat et. 0-18 yaş aralığındaki kişilerin yarısı kız yarısı erkek. Bütün ilçe 100x'e 40x'i yani %40'ı nerede yaşar? 0-18 yaş grubundakilerdir. Yarısı erkekse 20x erkek var. 20x de kız var. Şimdi geliyorum.
19-30 yaş aralığı grubunu inceliyorum. Bütün ilçenin %20'si yani 20x'tir. Bu 20x'in işlem kolaylığını öğren. 20x'in bu ilçenin tamamı burada dairede gösteriliyor. Tamamında yani 360'ın da 360'ta 144'lük bölümü mavi olduğuna göre erkektir. Şimdi onu hesaplayalım. 72'ye böl 2, 72'ye böl 5, 5'e böl 1, 5'e böl 4x, 4x'i 2 ile çarp 8x'e erkek çıktı. 20x'te bu yaş grubu, geriye kalan 12x'i kız olarak bulundu. Şimdi erkek kız. Yine hangi yaş grubunu inceliyorum? 31-45. Bütün ilçenin %20'si. Yani 20x kişiden oluşuyor. 20x'in renklere dikkat. 360'ta 20x'lik bu yaş grubunun 360'ta 216'sı bakın pembe nedir? Kadındır. 20'ye böl 1, 20'ye böl 18. Direkt bölemedim. 9'a böl 2, 9'a bölersem kaç gelir? 24 mi geliyor? Evet. 24'ü 2'ye böldüğümde 12. Yani 12x'lik kısmı ne olacak? Kadın. Dikkat et. Pembe verilmiş. Tamamı 20 idi. Buraya 8x geliyor. Tek tek incelemek zorundayım ben bunu. Şimdi geliyorum buraya. Burada inceleyeyim. 46-60 yaş grubu bütün nüfusun, ilçe nüfusunun %12'ymiş. Yani 12x'miş. 12x'in zaten şöyle dairenin mantığından da bilebilirsin. Tam 4'te 1'iymiş. Mavi erkek. Yani 3x erkek. Geri kalan 9x'i de ki 12x'tir bu yaş grubunun tamamı. Şimdi erkek kadın son yaş grubu. Bütün nüfusun %8'i. Bütün ilçe 100x'te 8x'i. Bunun yarıya yarı. O zaman 4x'i kadın, 4x erkek. Bütün erkekleri şimdi toplayalım. İşlemi alalım. Erkekleri toplayalım. Bu yaş grubunda 20, bu yaş grubunda 28, 36, 40, 43x erkek var. Bütün ilçede. Erkeklerin tamamı 4300'dü baba. O zaman x 100'müş. Bana neyi soruyor? Hemen onu atlamadan geçelim. İlçenin nüfusu. İlçe 100x'ti. 100 çarpı x'i de 100 buldum. Ne olacak? İlçenin nüfusu 10.000 olarak bulundu. Edirne. 12. sorumuza gelelim arkadaşlar. Güzel bir soru. Aşağıda bir köşesi mavi renge boyanmış olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutu her bir hamlede duvara doğru 90 derece döndürülerek ok yönünde ilerletilmektedir. Diyor, yuvarlıyor. Evet. Kutunun kırmızı renkte gösterilen bir ayrıtı 2 birim. Yeşil renkte gösterilen ayrıtı 4 birim. Ve prizmanın köşesinde bulunan mavi noktanın burası arkadaşlar net görünmeyebilir. Duvara olan uzaklığı 14 birim. 14 birim. Duvar uzaklık doğruya doğru şeklindeki bir cismin uzaklık dikey şeklinde gösterilir. 14 birimmiş. Buna göre kutu duvara temas edene kadar her hamle sonrasında mavi noktanın duvara olan uzaklığı nasıl olur? Şimdi gelelim baba. Şurayı bir temizleyelim. Bak şimdi nasıl onu halledeceğiz.
Şöyle kapatalım burayı da baba. Burayı da kapatalım. Şimdi birinci hamle sonrasında ne oluyor uzaklık? Başlangıçta 14 duvara 14 uzaklık mavi. Birinci hamlede ne oluyor? İkinci hamlede, üçüncü hamlede, dördüncü hamlede, beşinci hamlede ne oluyor? Güzel. Şu 14 birimli uzaklığı şurayı kapatıp aşağıda göstermek istiyorum. Tamam. Şimdi kutuyu bir defa devirelim. Ona uygun bir şekil alıyorum hemen. Devrildiği zaman şöyle bir oldu. Tamam mı? Kısa kenarı 2 idi. Burası 2 oldu. Mavi buradan buraya geldi. Öyle değil mi? O zaman mavinin birinci hamle sonrasında duvar uzaklığı tamamı 14'tü. Şuradan şuraya 14'tü gördüğünüz üzere. Tamam mı? Şu ikisini çıkartırsam duvar uzaklığı ne kaldı? 12. Birinci hamle sonunda mavi noktanın duvar uzaklığı 12. Şimdi bu şeklimizi bir defa daha devirdim. Biraz ufaltmaya çalışıyorum şekli çünkü mecbur sığması için. Uzun kenarı 4, kısa kenarı 2 idi ya. Burada 4. Bak mavi nokta aynı yerde kaldı. Devrilince neden? Bu buraya geldi. Mavi aynı yerde kaldı. O zaman diyorum ki ikinci hamle sonunda da duvara uzaklığı değişmez. 12 olur. Peki üçüncü hamle. Bu şekli bir daha da verdim. Kısa kenarı 2, uzun kenarı 4. Mavi buradan nereye gelir? Buraya gelir değil mi? Şu uzunlukta buraya geldi. Güzel. Mavinin artık uzaklığı ne? Bak mavinin uzaklığı şöyle hesaplayabilirsin. Buranın uzaklığı. 6. Tamam 14 ise buraya ne kaldı arkadaşlar? 8 kaldı arkadaşlar. Üçüncü hamle sonrası 8. Şimdi bir defa daha devirelim bu şekli. Dördüncü hamle olarak. Devirdik. Buraya geldi. Uzun kenarı 4, kısa kenarı 2. Mavi nereye gelir? Buraya gelir. Bak burada aynı duvar uzaklığı tamamı 14'tü. 6, 6, 12 daha gitti. Duvar uzaklığı 2 kaldı. 5. hamlede de zaten olay bitiyor. Neden bitiyor? Son bir devirme yapıyorum. Duvara temas ediyor 0'a 0. Nereden biliyorum? Ezbere gidemem. Kısa kenarı 2 idi. Kısa kenarı 2 idi. Uzun kenarı 4. Zaten 2 birim uzaklık kalmıştı duvara. Demek ki tam mavi buraya temas ediyor. 5. hamle sonunda değer 0 oluyor. Şuraya yazayım bir defa. 1. 2. 3. 4. 5. hamle. Tablolarda inceleyebilmek için arkadaşlar. Birinci hamle sonunda uzaklık 12. ikinci hamle sonunda 12. Üçüncü de 8. Dördüncü de 2. Beşinci de 0 olarak biz bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Önceki sorudan şu çözüm izlerini silelim. Birinci hamle sonunda 12 olacak. 12, birinci hamlede 12, birinci hamlede 12. D, E şıkları inşallah elenir de bir daha uğraşma. 1'de 12, 1'de 12, 1'de 12. Tüh, eleyemedik. 2'de de 12 olacak. İkinci hamlede 8 diyor. Bu gitti. İkinci hamlede 12, ikinci hamlede 8 gitti. İkinci hamlede 12, ikinci hamlede burada 10 gösteriyor. Gitti. E şıkkı gitti. Geliyorum. Üçüncü hamlede 8 olacak. Üçüncü hamlede 8 tamam. Güzel. Üçüncü hamlede 8. Tüh, eleyemedim. Dördüncü hamlede 2 kalacak. Bakıyorum dördüncü hamlede 6. Gitti. Cevap çıktı. Bak dördüncü hamlede 2. Beşinci hamlede de zaten 0'a geliyor. Denizli arkadaşlar. Hani bu tam TYT'de çıkmalık bir soruyla bu denemeyi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.